Merhabalar Merve Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi önce dünkü büyüme verisiyle başlamak istiyorum. Özellikle son çeyreğe baktığımızda biraz daha özellikle ihracatın etkisinin azalmasıyla birlikte sanayi ve ihracatta son çeyrekte bir düşüş görüyoruz. Dolayısıyla biraz Eylül ayı itibariyle sanayi üretimini ve üretim tarafındaki durumu değerlendirmenizi isteyeyim. %5.6'lık büyüme yine de beklentilerin üzerinde bir büyüme olarak geldi. Nasıl görüyorsunuz siz sanayiciler olarak bu veriyi?
Tabii bu deprem öncesi ve deprem sonrası diye şimdi bütün planları ve bütçeleri gözden geçiriyoruz. Ama en üsttekini söyleyeyim Merve Hanım, bizim sanayici olarak milli meselemiz şu gün için daha da önemli hale geldi. Malımızı ihracata daha çok, üretimimizin çıktılarını ihracata daha çok götürüyor olmamız lazım. Ve bizim memlekete çok yüksek miktarlarda, bugün biliyorsunuz 246 milyar dolar bizim ihracatımız 2022. Bunu inşallah 2023 senesinde çok yüksek miktarlarda arttırarak ihtiyacımızı, memleketin ihtiyacını ihracattan karşılıyor olmamız lazım. Şimdi kimya sanayicisi olarak söylersek biz 2022 yılını biliyorsunuz birincilikle kapattık. 33 milyar dolar ihracatımız var. Ve bunun içinde organik kimya bizim için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz organik kimya ülkelerin sanayilerinin gelişmişlik endeksini de çok etkiler. Bu çok iyi bir haber. Yani Türkiye'nin kimya ile 33 milyar dolar ihracat yapıyor olması çok iyi bir haber. Ama çok açık söyleyeyim, buradaki potansiyel nedir diye bana sorarsanız biz 3 ila 4 senenin içinde bu 33 milyar doları çok rahat söylüyorum 80 milyar dolara çıkartabilecek bir ülkeyiz, bir yapımız var. Bütün gücümüzle biz firma olarak da bunu böyle yapıyoruz, ihracata yöneliyoruz. Büyüme ile alakalı sorunuzun cevabı 5.6 gerçekten çok büyük bir büyüme. Yani Suudi Arabistan'dan sonra Türkiye Çin'i de geride bırakarak, Çin %3 büyüdü biliyorsunuz. İngiltere %4 büyüdü. Türkiye 5.6 ile Suudi Arabistan'dan sonra dünyanın 2022'de en hızlı büyüyen ikinci ekonomisi. Fakat yapısal olarak incelediğimizde malum sanayide öyle değil. Sanayide daraldık. Biz sanayide pandemiden sonra da zaten stoklarımız pahalı kalmıştı biliyorsunuz. Hareket yavaşlamıştı. Fiyat tutturmakta güçlük çektik. Şükür şimdi o pahalı stoklardan kurtulduk ama biz 2022'de sanayi sektörü olarak daraldık. Hizmetler sektörü sırtına aldı. %11.8 kendi içindeki büyümesiyle toplam 5.6'lık büyümenin %50'sini elde etti. Lakin dikkat etmek lazım, bu içeride doğan bir büyümedir. Bize dışarıdan gelecek, ihracatla gelecek bir büyüme lazım. Tarım yatay seyretti malumunuz.
Ve inşaat daralmaya devam etti. Fakat son çeyrekte bu daralmayı bizi çok ilgilendiriyor. Sanayici olarak biliyorsunuz inşaat ham maddesi, deprem yönetmeliğine uygun beton için ham maddeleri Türkiye'de üretiyoruz, yerli üretiyoruz. %2 son çeyrekte büyüdü ama toplamda da inşaat %8,4 daraldı. Bütün bu etkilere rağmen Türkiye %5,6 büyüdü. Bu büyüme umut ediyoruz ki 2023 yılında ihracatla daha da artacaktır.
Hı hı.
%5 Türkiye'nin 2023 büyümesi çok olası bir büyümedir. Yaşanan bu büyük felaket tabii morallerimizi çok bozdu. Bölgede bizim de yatırımlarımız var. Hem de çok kıymetli işlerimiz var. Toplam ciromuzun %10'u
Üretimin etkilenmesini bekliyor musunuz? Özür dilerim, lafınızı böldüm.
bekliyoruz. Bir orta vadede toparlanır. Yani bazı işler hızlı toparlanacak.
Hı hı.
Örnek söyleyeyim, Maraş tekstilci bir şehirdir. İplik, Türkiye'nin ipliğinin büyük kısmı, pamuk ipliğinin çok büyük kısmı Maraş'tan gelir. Yani Türkiye'yi orası besler. İplik fabrikaları hızlı toplanır Merve Hanım. Buna bağlı dokuma fabrikaları da hızlı toplanır. Ama işte bunları denim yapan uzun hatlar, yani 150, 200, 250 metrelik hatlar birazcık vakit alır. Şükür biliyorsunuz OSB'lerimizde durum çok iyi. Sanayi tesislerimizde bir yıkım yok. Birkaç tane münferit tesisimizde talihsiz işler var. Ama genel olarak biz şu an bir sürü tesis devreye giriyor. 3 ayın içinde de %80 kapasiteyle biz eski günlerimize döneriz. Ama tabii bölgenin ihtiyacı var. Hani bunu kalbi olarak bir sanayici olarak söylemek lazım. Bana sorarsanız Maraş'tan başlayıp Hatay, Malatya, bu 11 tane ilimizdeki sanayicilerimize bizim acil yatırım kredisi çıkartmamız lazım Merve Hanım. Bu acil yatırım kredisi orayı çok heyecanlandırır ve bunu uzun vadeli yapmamız lazım. Hani böyle bir 3 sene geri ödemesiz 10 sene dediğimiz vakit oradaki sanayicimiz bu yatırım rüzgarıyla eskimiş makinesini, yıkılmış tesisini hem yeniler hem de bölgeye muazzam bir kaynak yaratmış oluruz. Bir küçük not daha vermek isterim. Bölgeyle yaptığımız istişarelerde elektrik için bölgeye bir sübvansiyon lazım. Yani elektrik enerjisi biliyorsunuz oranın tesisleri, iplik tesisleri, tekstil tesisleri çok elektriğe bağlı. Bölgeye bir dönem için, 3 sene için, 4 sene için, keşke olabilse 5 sene için elektrikte bir sübvansiyon yaparsak ihracatımız o bölgenin desteğiyle de artar. 2023 yılını inşallah hiç kayıpsız, hatta büyüyerek çıkartırız.
Çok hızlı anlattım değil mi?
Yok hayır, gayet güzel özetlediniz. Hiç bölmedim o yüzden. Korgün Bey, ben şunu sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Dün gelen bu BOTAŞ'ın sanayi indirim haberini belki takip etmişsinizdir.
Etmez miyim? Etmez miyim?
<laughs> Daha önce de bir indirim haberi paylaşmıştık. Yani sanıyorum son yapılan indirimlerle %40 ile %54 arasında bir sanayide kullanılan doğalgaza, elektrik üretimine indirime gidildi. Üretim açısından önemli. Bu rakamlarla da bakıldığında ihracat açısından da sanayici olarak nasıl karşıladınız bunu? Biraz tabii sahadaki yansıması maliyetler açısından da ne söylersiniz?
Valla çok iyi karşıladım ama tabii daha önceki gelen o sezonsal ve pandemiyle bağlı zamlar bizi çok gerçekten maliyetler manasında yordu. O zaman bir de elimizde pahalı stoklarımız vardı. İşte o karlılıklar 2022'nin son çeyreğinde biraz bizi sıkıntıya soktu. Ama biliyorsunuz bunu hep konuşuyoruz ve ben de hep nacizane bunu söylüyorum. Sanayici bugünden yarına bu işlerin hesabını yapmaz. Yani biz üretmeye devam edeceğiz. Bu ay zarar ettik, edebiliriz. Önümüzdeki ay toplamına bakacağız, senemize bakacağız, 5 senemize bakacağız. Bir de sanayici zengin olmaz Merve Hanım, sanayici güçlü olur. İşte bu üretimin gücü Türkiye bugün bunu yine gösterecek. Tabii doğalgaz çok önemli. Elektrik, bunların maliyeti çok önemli. İhracat için çok önemli. Kurların sabit gidiyor olması bizi birazcık ihracat manasında pahalı bırakıyor. Ama tabii bu da bir üst politikadır. Buna da uyum sağlamamız lazım. Ben ne yapıyorum diye sorarsanız Mks DevO'nun yönetim kurulu başkanı olarak Belçika'dan yeni geldim. Antwerp'teydim. Derhal Antwerp'te bir depo tesisleri, orada bir merkez üssü hazırlıyorum. Neden biliyor musunuz? Bizim ihracatımızı 2023'te 2 katına katlamak gibi bir hedef koyduk. Depremle beraber bu hedefimiz %30 büyütmekti, 2 katına çıkarttık. Bunu yapmak için de biz Kuzey ve Orta Avrupa'ya buradan malımızı gönderemiyorduk. Navlun hala problem, bakmayın siz, maliyetler çok yüksek. Şimdi kalktık gittik Antwerp'te, Belçika'nın Antwerp'inde, Limon şehrinde bir depolama kuruyoruz ki orada ulaşamadığımız müşteriye 3 gün içinde malını teslim edeceğiz. Ve orada deterjan sanayi için özellikle büyük üreticilere, biliyorsunuz biz ham madde üreticisiyiz. Onlarla toplantılar yaptık. Çok da memnun oldular.
Evet.
Ve inşallah 2023'ü 2 kat ihracatla kapatacağız.
Korgün Bey, çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.
Hayırlar olsun inşallah. Kolaylar gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.